Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'in fiyatına şöyle ufak bir analiz yapacağım. Çünkü herhangi bir fiyatta bir değişiklik yok. Dünkü analizlerine hepsi aynen geçerli. Ufak bir farklılık olarak burada MA20'nin aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz artık. Çok ciddi alım mı? Bence hayır. Henüz hafta sonundayız hala. Yarın buranın kırılıp kırılmadığı net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Eğer fiyatlanma yarın 29.900 bantlarına doğru bir hareketlenmeye geçerse anlayın ki kısa vadede birazcık Bitcoin tarafında düzeltme evresine giriyoruz. Yarın önemli. Yarın borsalarda açılacak. Sonunda sanırım Amerika tarafından bir kırılım gelecek arkadaşlar. Onu birlikte inceliyor olacağız. Kırılım gelir gelmez de videodan haberdar olmak için abone olabilirsiniz kanala. Şimdi dilerseniz geçelim. Hazır hafta sonu piyasalar durgunken, özellikle Amerika tarafı kapalıyken, Bitcoin tarafı çok hareket etmiyorken birlikte altcoin'leri inceleyelim. Dün epey bir altcoin'e baktım. Sizlerden de güzel yorumlar geldi. Bugün tekrardan sizlerin sormuş olduğu altcoin'lere bakacağım. Bunların içerisinde yapısını beğendiğim altcoin'ler var ama baştan söylemeliyim ki burada analiz edeceklerim sizin altcoin'leriniz. Buradaki altcoin'lerden bazılarına yatırımım olsa da ben size aldım siz de alın gibi paylaştığım bir video değil bu. Dünkünde bazı altcoin'lerimi paylaşmıştım sizinle. Bugün biraz daha sizlerin analiz beklediği altcoin'lerine devam edeceğim. Ufak bir not daha bırakalım arkadaşlar. Küçük de bir not şöyle koyalım. Şu anda ben teknik tarafına yoğunlaşıyorum. Projesini veya ne kadar fazla sayıda yatırımcı yatırım yapıyor, market cap değeri ne kadar, bu gibi faktörlere ben şu anda bakmayacağım hızlı gidebilmek açısından. Bunları siz lütfen kendiniz, eğer sizin tuttuğunuz bir coin inceliyorsam onu kendiniz araştırın CoinMarketCap'ten. Onlar da çünkü önemli faktörler projesi. Şu anda burada projeye değinmeyeceğim. Ufak tefek bildiğim varsa değinirim. Şimdi ilk olarak Uni ile başlayacağım arkadaşlar. Uniswap bu listede alt belki vardır, yazmışsınızdır fakat gözüme takılmadı, bunu kendim ekledim. Çünkü burada çok önemli bir durum söz konusu arkadaşlar. Günlük periyotta bir düşen trend var. Burada Ağustos tepesi, daha sonrasında Şubat ayında gelen tepe bir düşen trend oluşturuyor. Bu düşen trendin yukarı kısmı, bir de yükselen trendimiz var arkadaşlar. Bu da 17 Haziran'dan itibaren 23-24 Aralık'ta ikinci dibi yapıyor. Daha sonrasında şu anda bulunduğumuz günlerde fiyatlanma 5,5-6 dolar bantları arasında takılıyor. Buradaki yapı arkadaşlar yukarı veya aşağı yönlü kırılmanın eşiğine gelmiş durumda. Fark ederseniz buradaki daralan üçgene bakarsanız daralan üçgenin artık yavaş yavaş sonuna geldiğini ve bu ayın sonu itibariyle de Nisan ayı sonu itibariyle de muhtemelen bir kırılım gelecek burada arkadaşlar. Yukarı yönlü geldiği takdirde bu kırılım. Ben bunu takip ediyor olacağım. Fakat siz de bana bilgilendirirsiniz. Hocam bakın bakın işte Uniswap'e şöyle bir şey demiştiniz. Kırılım geldi burada yukarı yönlü bir güncelleme videosu çekin diye orada güncelleme videosu gelir. Burada yukarı yönlü bir kırılım fiyatı çok ciddi ateşleyeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Uzun zamandır hasret kaldığımız 10 dolar bölgelerine bir ataklama başlayabilir. Buradaki 10 dolar 15 dolar arasındaki direnç bölgesine. Buradaki düşen trendi yukarı yönlü kırmaya başarabilirse, henüz kırılım gelmemiş altcoin'lere bir örnek bu da Uniswap tarafı. Aynı zamanda yükselen trendi de kırmaması gerekiyor tabii bu esnada. Yani fiyatlanmanın 6 doların altında bir kapanış yapmaması gerekiyor. Bunu belirtelim. Aynı zamanda bu Quantfury'de mevcut, haberiniz olsun. Komisyonsuz bir şekilde alsat yapabilirsiniz. Şimdi geçelim sizlerden gelenlere. İlk olarak ciddi bir rally'de olan INJ var arkadaşlar. INJ. Buradaki INJ tarafını inceleyeceğiz. İlk olarak tabi göze direkt çarpan düşen trendin kırılımı gelir gelmez hareketin devamı gelmiş burada. 3 dolar bantlarında düşen trendini kırmış ve şu anda eski fiyatlarına doğru bir yolculuğa başlamış arkadaşlar. Şu anda bir direnç bölgesinde, burasını üst boğa direnç bölgesi diye nitelendirebiliriz. Çünkü fiyatlamanın ciddi boğa olduğu yerlerin tam ortasına denk geliyor. Burası 5 dolarla 20 dolar arasındaki bu bölge fiyatlanmanın boğa eğilimi göstereceği yerdir. Burada RSI seviyesinde bir şişiklik var. Bir düzeltme potansiyeli mevcut. Çok riskli şu anda bulunduğu durum. Fakat yarın bir gün olur da burada 5,5 dolar bantlarında bir düzeltme görürsek veya 5,5 olmasa dahi burada en azından 6.8-7 dolar bantlarına bir düzeltme görürsek bir alım fırsatı değerlendirilebilir. Onun dışında şu anda gideceği lokasyon ilk olarak önündeki tepeler olacaktır arkadaşlar. 14 dolar bantlarında boğa sezonu devam ettiği sürece, buradan bir boğaya girdiğimiz sürece ilk olarak 14-20 arasındaki banda çıkacaktır diye düşünüyorum. Muhtemelen market cap'i düşük çünkü çok volatil, çok yüzdelik olarak çok tehlikeli fiyatlanıyor. Bunun tersinde olmak da istemezsiniz tabii ki, ben istemem. Çünkü burada terste bıraktığı takdirde direkt bir %50'lik bir zarar söz konusu. Çok rahat bir şekilde %50 aşağıya düşebilir. Onu da belirtmekte fayda var. Bir sonraki arkadaşlar burada DAR. Şimdi DAR tarafı dün ben özellikle Ape tarafını, bunun sonrasında GMT tarafını incelemiştim sizlerle yayında. Bu coinler arkadaşlar çıktıktan sonra bir rug pull şeklinde sürekli düşen projelerdi. Burada DAR için de benzer şeyleri söyleyebilirim. Altta herhangi bir destek bölgesi olmadığı için, yukarıda direnç bölgesi olmadığı için tamamen piyasaları incelememiz gerekiyor. Projesine bakmamız gerekiyor. İki tane şekilde buradaki DAR hakkında fikir edinebiliriz. Bunlardan bir tanesi şu an piyasa nasıl gidiyor? Piyasa nasıl gittiğini nasıl biliriz? Bitcoin'in nasıl gittiğine bakarız. Bunun dışında Amerika piyasalarının nasıl gittiğine bakarız. Nasdaq gibi, US 100, Nasdaq gibi. Bunun dışında tabii ki S&P gibi bunların nasıl gittiğine bakarız ki bunları her gün videolarda ben güncel şekliyle inceliyorum. Onları takip edebilirsiniz. Bir de bunlar dışında temel analizi nasıl gittiğine bakarız. Bu bizim genel gidişatımızdır. Bu ikisiyle birleştirdiğimiz zaman.
Bunun dışında bir de projenin kendi projesine bakarız. Burada DAR'ın kendi projesine bakarız. Bunlar pozitifse fiyatlanma pozitif olur. Hedef belirlemek, fiyat söylemek çok zor. Burada söylenmez arkadaşlar. Önceden bir fiyatlanmanın olduğu bölgede olmadığımız için maalesef fiyat analizi gerçekleştiremiyorum. Ama en azından nasıl kendiniz inceleyebilirsiniz onun hakkında bir fikir sunmak istedim sizlere. Bu DAR için söylüyorum, diğer altcoin'ler için de geçerli arkadaşlar. Eğer bu tarz desteği direnci belli olmayan, çıktıktan sonra hep düşüş şeklinde devam etmiş, işte uzun süre belli fiyatlarda durmamış. Mesela Ada Coin'e bakıyorsunuz. Ada tarafında zamanında buralarda bulunmuş, eski tepeler yapmış. Bunun dışında hangi bölgeyi kırınca nereye gideceğini tahmin edebiliyorsunuz. Fakat DAR gibi benzer projelerde bunu tahmin etmesi güçtür. Bu arada Ada'da da büyük kırılım analizimiz gerçekleşmiş arkadaşlar. 0.35 bölgesinin yukarı kırılımında ciddi bir hareketlenme bekliyorduk. O devam ediyor şu anda. Tekrar inceleriz onu. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Piyasa nasıl şu an? Temel analiz nasıl? Bir de coin'in projesi nasıl? Bu üç faktörü birleştirin. Eğer tuttuğunuz altcoin ciddi bir market cap değerine sahipse, ciddi bir market cap değeri ne demek? Bakın coin market'e giriyorsunuz. Burada market cap değerleri var. Mesela Bitcoin'de 586 milyar dolar, 250 milyar dolar, yarısı kadar Ethereum'da para girişi var. Tether stabil olduğu için 80 milyar dolarlık hani cash'te bekleyen bir nevi para olarak düşünebilirsiniz. BNB'deki para bu. USDC'de bu, Ripple'daki bu. Bu şekilde yine aşağıya indikçe listede burada market cap değerleri düşüyor. 500 milyon dolarla 1 milyar dolar arasındaki coinler genellikle bir teknik analiz fırsatı sunuyorlar bizlere. Ama benim şahsi tavsiyem teknik analize güvenebilmek için en az 1 milyar doların üstünde olsun ve günlük işlem hacmi, şuradaki 24 saatlik işlem hacmi 100 milyon doların, 50 milyon doların, 60 milyon doların üstünde olsun arkadaşlar ki hareketlensin piyasa, analiz edebilelim. Bu sayılara dikkat edin. Kalanlarında teknik analiz çalışmayabilir. Çünkü fiyat manipülasyonu çok açık olur market cap'leri düşük oldukça. TLM yine aynı şekilde benzer görüşleri söyleyeceğim. Az önce DAR için söylediklerimi buraya da uygulayabilirsiniz. Proje tabanlı inceleyin. Teknik analizlerine bakmayın TLM'nin veya bu tarz altcoin'lerin fiyatlanmamış altcoin'leri. Mesela TLM için örnek gösterelim arkadaşlar. Soran çok oluyor çünkü. Şuraya hemen TLM yazalım arama kutucuğuna. Market cap değerine bakın, 80 milyon dolar. Yani 80 milyon dolar market cap değeri olan bir projeyi teknik bakımdan analiz etmek mümkün değil arkadaşlar. Yapı oturmamış. Piyasada teknik analiz yapabilmemiz için, insanların psikolojisini doğru ölçebilmemiz için ciddi bir para girişi olması gerekiyor. Ne kadar para büyürse, ne kadar yatırımcı büyürse o kadar rasyonel hareketler gerçekleşiyor. Bu noktaya lütfen dikkat edin. TLM için de benzer şeyleri söyledim. Bunun dışında bir audio tarafı var. Zamanında çok para girmişti bu projeye arkadaşlar. Çok ciddi bir çıkış geldi. Audio'da 0.45 bölgesini ben hedef ve direnç konumu olarak geçtiğimiz günlerden birinde analiz ettim. Hala bu geçerli. 0.30 ile 0.45 arasındaki bölgeyi kırması gerekiyor. 45'in kırılımı itibariyle bir ihtimal eski bölgelerine kavuşabilir.
Neden bir ihtimal diyorum? Çünkü projesi tutmadı arkadaşlar. Kendileri özellikle müzisyenler için, hani müzikle ilgili insanlar için bir sosyal medya platformu olarak çıkmışlardı. Merkeziyetsiz bir sosyal medya platformu. Fakat pek tuttuğunu söyleyemeyeceğim sizlere. Tutmadığı için de bunun gidebileceği lokasyonlar bellidir. Eski tepe bölgene bir hype'la tekrar gelir mi? Onu bilmiyorum. Artık proje sahipleri nasıl bir haber tutuyorlar, nasıl bir arka planda sürpriz bir şey tutuyorlar ki boğada biz bu haberi çıkalım ve fiyatlanma artsın. Orasını ben bilmiyorum. O sebeple bir tık dikkatli olun. Sand Mana onlara baktık zaten. Zcash'e bakacağım. Şimdi Zcash çok ciddi bir düşüştü arkadaşlar. Özellikle DeFi'lar biliyorsunuz 2017 yılında en büyük rallilerini, 2019'da da ikinci büyük rallilerini yaptılar DeFi projeler. 2021'de, 2022'de pek fazla DeFi projesi rağbet görmedi son geçirdiğimiz boğalarda. Görenler oldu tabii ki ama böyle mega yükselişler, işte 1000 kat, 2000 kat, 10.000 kat yükselişler gözlemlemedik biz. Bu sebeple DeFi tarafına birazcık inceleyin. Zcash yine DeFi bir proje. Burada takip edebileceğimiz teknik lokasyonlar neresi? 36. Bu arada Zcash Quantfury'de de mevcut arkadaşlar. Yine komisyon ödemeden burada da devam edebilirsiniz Zcash ile alım satım yapmaya. Burada şimdi önemli bir yapı var burada, bakın. Çok önemli bir yapı. 84 doların altındayken Zcash güvenilir değil arkadaşlar. Benim şahsi düşünceme göre. Çünkü bakın 2021 boğasından önce burada mesela kendi ufak çapta bir rally'e kalkmış 2020'de 26 dolardan 80 dolara kadar çıkmış ve buralarda bayağı bir süre geçirmiş. 2001 rallisinde ise hiper bir para girişi olmuş buraya ve hemen etkisini kaybetmiş. 2017'de bu olaylar olsaydı veya 2019'da bu olaylar olsaydı ki zaten 2019'da başlamış yoluna 55'ten 150'ye kadar fiyatlamış orada ki bu Binance'de listelenmiş. Şimdi şöyle bir şey var. 2019'da olsaydı DeFi rüzgarı vardı arkadaşlar. Tutunurdu rahatça. Şu anda fakat tutunamadığını gözlemliyoruz biz. 84 bandını dikkatle takip edin. 84'ün aşağısına bir kırılım gördüğünüzde anlayın ki güvensiz ortamdayız. Şu anda 84 kırılana kadar ben burada ne teknik analiz yapsam ne konuşsam boş arkadaşlar. Eski güvenilir bölgelerine çıktıktan sonra güzel bir analiz yapılır. 84 bölgesi direnç konumu olarak söyleyebilirim. Onun dışında o bölgeyi kırarsak işler birazcık yoluna girebilir Zcash için. Durumlar bu şekildeydi. Yine altcoin'lerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.